Gelme. Yahu gelme dedim.
Ama sanki şu an en çok bana ihtiyacım var gibi halama.
Eşek sıpası bak ya, gel.
Sen gelsen.
Bak ya eşek sıpası bunlar.
Vallahi. Halam. Her yolu dene. Konuşmaya çalıştım, olmadı. Kavga ettim, olmadı. Özür diledim, olmadı. E ben de dedim ki bari halama içireyim, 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 sarhoş edeyim, öyle konuşturayım. Ha yok yine içmem, konuşmam diyorsan vallahi bu sefer polis çağıracağım, onlar ilgilensin.
Komiserimi arayacağım.
Yok. Komiseri aramayacağım. Çünkü o daha benimle baş edemiyor. Sen de nasıl baş etsin? Yarasın.
Yarası. Ah, hiç alışamadım şu merete be.
Arıyorum ama bak polisi.
Bekle. Bu resim her şeyi anlatıyor işte.
Aman e afiş kız bu. Ay. Halam hatırlıyorum ben hayal meyal senin bu hallerini ya.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii. Sen dünya güzeliydin be. Ne güzel kadındın sen. Şimdi de çok güzelsin tabii ki de de.
Aman güzelliği batsın. Başıma ne geldiyse o güzellikten geldi zaten. Ben saza giderdim arada abimle. Arabesk okurdum. O zamanlar arabesk bir modaydı sorma. İşli de okurdum ha. Böyle böyle bir iki derken adım bayağı bizim alemde duyulmaya başladı. O zaman abim bundan sonrası zor dedi. Gece hayatında bin bir türlü bela var. Yapma dedi. Dinlemedim. Cahillik, gençlik işte. Abim gece bir saza gidiyor, ben hop başka bir saza türkü okumaya. Abim bir pavyona gidiyor, ben hop gidiyorum başka bir saza şarkı okumaya.
E nasıl yakalanmadın ya babama?
İşte
Biricik.
Ondan biricik.
Fazla uzun sürmedi ama. Kulaktan kulağa derken abim de duydu. O kavga, dövüş, şamata, bağırma, çağırma. Durduramadı. İnadım inat.
<laughs> Bana benziyorsun tabii.
He, sana benziyorum tabii. Asıl sen bana benziyorsun da neyse. Allah'ım yazgını benzetmesin inşallah.
E sonra ne oldu?
E sonrası madem sen öyle vazgeçmiyorsun dedi inadından. O zaman benim gözümün önünde yap ne yapacaksan dedi. E ben de dedim canıma minnet. Böyle böyle birkaç kere çıktık işte. O gece olana kadar tabii.
O gece babamın...
Adamın biri tutturmuş biriciyi dinleyeceğim diye. Abim namını duymuş bu müşterinin. Belalı, manyak, arızalı biri. Yok dedi, mümkün değil, ben o adamın karşısına çıkartmam seni dedi. Nesrin'e sormuş Neriman'ın yerine çık diye. Ferhan'ın annesi. El kadar bebeğe bakıyor o da bir başına. Hiç demiş işte sormadan etmeden. Gitmiş. Bilseydi gider miydi? Gitmezdi. Sonra işte sonrasında biliyorsun. Abim biricik hasta. Çıkamaz deyince olanlar olmuş işte.
Ondan Ferhan bana öyle dedi.
Ne dedi?
Anam senin halan yüzünden öldü dedi.
Doğru demiş. Manyak katil ama. Doğru söylemiş çocuk.
E hala peki o zaman
Kızım, bugün bana az müsaade et. Halim iyi olunca sana hepsini anlatacağım tek tek bir bir. Söz. Ama bak lafı geçince yüreğim yerinden sökülüyor. Bana müsaade, bak bunu da aldım, tamam.